Çadır çadır gezdik, erkek ve kadınlar. Efendim vefat edenlerin, yakında vefat edenlere Kur'an-ı Kerim okuduk, dua ettik. Diğerlerine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Şunu gördük ki vatandaşlarımız diyor ki iyi ki Diyanet var, iyi ki siz varsınız. Onların taziyesinde bulunmak, efendim bir Kur'an okunmasını ve dua edilmesi vatandaşımızın en büyük teselli kaynağı oluyor.
Proje bağlamında imam başkanlarımız var. O kardeşlerimizin işte sorumluluğunda, onların rehberliğinde mahallesindeki muhtaç olan kardeşlerimize veya dışarıdan gelip de müstakil evlerde 4-5 hane bir arada kalan kardeşlerimize ulaştırma noktasında böyle bir yöntem izledik. İmam arkadaşlarımız burada aktif görev aldılar.
Halkımızın moral ve motivasyonunu yüksek tutmak amacıyla manevi rehberlik hizmetlerinde bulunduk ve bulunmaya devam ediyoruz. Bizler buradayız. Acıyı yaşayan kardeşlerimizle aynı acıyı hissediyor, onların acılarını hafifletmeye çalışıyoruz. Burada toplumun tüm kesimlerini, kardeşlerimizin gönüllere dokunmaya çalışıyoruz.